Doğdun Selen, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Yağmur başladı. Şu an piknik alanındayız biz. Deli dehşet. Rüya, Rüzgar neredesin? Rüzgar, Rüzgar yağmur yağıyor. Hissediyor musun yağmuru? Annem. Hadi Rüzgar, hadi sana güveniyoruz. <laughs> Ama herkese merhaba arkadaşlar. Başak Sedalı kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün ne çekiyoruz? Rüya'nın arkadaşının doğum gününe gidiyoruz ve bunun videosunu çekiyoruz. Hazırsanız eğer gerçek bir doğum günü vlogla karşınızdayız. Rüzgar neyin var?
Bir şeyim yok. Esnedim ondan biraz gözüm yaktı.
Anladım. Uykun mu var? Gece geç de yatmadın ama. Senin de mi uykun var? Ne oldu ya herkese? Ben enerji doluyum. Şimdi gidiyoruz. Selen'in hediyesini aldık. Bakalım hediyeyi beğenecek mi? Pasta ne? Konsept ne? Çok merak ediyorum. Benim doğum günüm olsaydı Başak abla, konseptim şu olsun isterdim ya da şu renklerde doğum günü pastası isterdim, doğum günü konsepti isterdim diyenler yorumlara yazsınlar.
Bize birazcık şey yaptı.
Can abi nerede diyenlere hemen cevap veriyorum. Can evde kaldı. Onun biraz işleri var. O yüzden ona evde. Benim saçlarım ne biçim olmuş ya? Şu açayım bari. Toka da düşmüş. Evet, ah, acıdı ya çıkartırken. Neyse şimdi gidiyoruz. Çok eğleneceğimizi düşünüyorum ben. Nereye gidiyoruz? Kadıköy'deki Özgürlük Parkı'na.
Özgürlük Parkı.
Geçen sene oraya giderken ben arabayı yeni kullanmaya başlamıştım. Navigasyon kullanmadan gidebileceğimi düşünerek büyük bir hata etmiştim ve kaybolmuştuk.
Kayboldu.
<laughs> Bu kaybolmadan tam bir sene sonra kaybolmadan gidebileceğimizi düşündüğüm bir yolculuk. Bakalım neler gelecek başımıza. Gelin bakalım. Rüzgar Bey sizi de böyle alalım. Bir şey söyleyeceğim. Hava güzelmiş. İçeride bir şey söyleyeyim mi? Palyaço var. Yemin ediyorum palyaço gördüm ama bizim doğum günümü bilmiyorum. Şimdi sizden bir şey istiyorum. Hep birlikte taşımamız gerekiyor ya.
Hani palyaçodan korkuyor musun?
Korkmak demeyelim de hoşlanmıyorum diyelim. Sen topunu al bakalım. Sen hediyeni al bakalım. Ve doğum günü alanına giriş yapıyoruz. Doğum günü kızım bizlerle. Bir dakika, önce bir saniye.
Bir şey benim şeyimin
Önce kombini yorumlayalım. Gel Rüya, sen dur şöyle geç. Evet, kombini yorumluyoruz. Öncelikle etek.
bize akşam gösterdi.
Benim ya benim yok ya. Hep en sona ben kalıyorum. Evet, öncelikle konseptle inanılmaz uyumlusun. Tamam mı? Şöyle dön. Şu taşlara bayıldım. Arkaya dön şöyle bir tur at. Çok güzel görünüyorsun gerçekten. Şimdi konsepte bakalım. Konseptin rengi pembe, siyah ve beyaz. Çok güzel görünüyor konsept. Sen ne diyorsun Rüya? Ben çok beğendim vallahi. Hele şu pasta, Allah'ım inanamıyorum, bu kadar güzel pasta olamaz. Hii, tüller, tüyler üstünde gülümüz var altı. Selen gerçekten çok güzel bir doğum günü konsepti. Hazır mıyız o zaman, parti başlıyor mu? Aa, Bilge yok henüz. Bilge gelmedi daha. Bilge de gelsin, partiye ondan sonra baş. Geldi mi? Allah, Bilge de geldi. Aslan Toş da buradaymış. Hoş geldin. Ablanın doğum günü bugün, farkında mısın? Ve grubu tamamlayan isim Bilge de bizlerle beraber geliyor, geliyor, geliyor. Benim kankim de burada arkadaşlar. Bu da benim kankim Şenel. <laughs> Son 3 yıldır görüşmeyen kankiler, abartmayın isterseniz. 15 gün önce beraber değil miydik biz ya? Kızlar, o ne, kolundaki ne?
Hediye.
Ay hediye, en bir sevdiğim, en bir sevdiğim. Selam, ben senden, ben açayım mı bugün? Ne olur ya. Azıcık da ben açayım ya. Ne olur, çok severim hediye açmayı. Ne olur ben de açayım. Bir şey söyleyeceğim. Ben gerçekten ama gerçekten hediye paketi açmaya bayılıyorum. Öyle söyleyeyim size.
Benim en sevdiğim bölüm hediye paketi açmak.
Doğum gününde mi?
Ben çok pasta ve kalori şey yapacak şekerli ürünleri sevmiyorum.
Benim dedi ve ben buraya bayılıyorum arkadaş. Pasta sevilmez mi ya? Bir insan. Sen seviyor musun pasta? En sevdiğin pasta neli?
Meyveli.
Ben çikolata meyve mesela. Çikolata frambuaz, çikolata çilek, her türlü çikolatanın yanında böyle kırmızı bir meyve olsun. Bayılıyorum. Kim ne yaptıysa koysun ortaya. Allah'ım, sarma var burada. Kankiyi tam Tülay yapmış arkadaşlar. Bugün kankilerimi gösteriyorum. Sen mi sardın sarmayı, doğru söyle. Sarma senden mi?
Katkım var.
Katkım var ne ya? Hani yaprağı ben getirdim. Öyle bir katkı mı?
Yok, sardım sardım.
Sardın. Kim biliyorsun? 3-5 tanesini o sardı, geri kalan hepsi halalardan. Yemin ediyorum kesin öyle.
Halalar. Halalara nazar değmesin.
O ne? Bana mı getirdin?
Ya hayır.
Ya benim mi bu? Çok güzel.
Hayır.
Nasıl hayır?
Kanka içine bak, kazı kazan yap.
Kanka bana göster. Kanka kazı kazan mı yaptın? Para mı çıkacak Bilge, en sevdiğim hediye. Para çıkan hediye.
Hayır.
Evet, happy birthday. Doğum günü kızı artık ben olayım. Sen ne dersin, böyle yapıştır. Gel sana yapıştıralım, gel. Beni niye çağırmadınız? Seloş gel. Seloş gel.
Gel.
Ben de geldim.
Hayır.
Ben de sarılacağım. Ben de sarılacağım.
Hayır.
Ve tabii ki de kedilerle buluşan bir rüya bırakıyorum buraya.
İpek. Sen bana yıldız koydun.
İpek sen ismini Yıldız koydunuz. Kendi ismine kendi karar veremiyor olması kedilere ne kadar kötü değil mi? Gerçi siz de kendi isminize kendiniz karar vermediniz ama olsun. Senin kedin mi? Ne zamandan beri? Sen aldın mı bunu, tamam mıyız? Eve götürecek misin? Tüley'in bunu kabul edeceğini zannetmiyorum ama neyse. Parti başladı. Şu an doğum günü kutlanıyor. Bu yaptığınız mantıklı mı sence?
Herkes çalıyor.
Evet, bu ses ne ya? Fareli köyün kavalcıları. Doğdun Selen, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. <laughs> Şarkı bir yarım kaldı sanki, değil mi? Kızlar, bu resimden sonra sıra bizde, biz çekiniyoruz artık, tamam mı? Biz grup 4'lü olarak 1B sınıfına Rüya'ya <laughs> teşekkür ediyorum. Kızlar bir şey söyleyeceğim. Son durumlardan haberiniz var mı?
Evet. Neyle ilgili?
Sınıfa yeni bir kız gelmiş.
Evet.
Bakalım kim?
İsim söylemiyoruz.
Hemen tanış. Evet, bakalım kimi yeni tanışacağız. Selen hadi bizimle fotoğraf çekineceğim ama burada değil, o konseptin orada çekinelim. Ha! Kızlar hazırsanız konseptle biz de fotoğraf çekiniyoruz. Ya Tülay ya şu an dördümüzdük. Sen niye çıktın ya? Fotoğrafları çektiğimiz yeter artık, acıktık. Hadi gelin. Şimdi kim yiyecek? Bakayım ve ay bu. Şundan bir tane istiyorum, bundan bir tane istiyorum. Bundan bir tane değil, bundan 4 tane istiyorum. Bundan istiyorum, şundan istiyorum, şundan istiyorum. Hepsinden yiyeceğim. İyi ki doğdun Selen. Benden başka kimse söylemiyor ya şarkı.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Hep beraber.
Bak hala dedikodu devam ediyor orada gerçekten ya. Hadi kes artık yiyelim Selen, hadi üfle yiyelim. Hediye zamanı. Benim en sevdiğim bölüme geldik. Selen inşallah beğenirsin.
Annem seçti.
Evet ben seçtim. Bak bayılacağına eminim. Hadi aç. Hadi aç hadi. Hadi. Öbürlerini kendin bilirsin. Bunu ben seçtim. Hediyeleri açma zamanı geldi. Bakalım Selen yaptığım kombini beğenecek mi? Kombinin ilk bölümü geliyor. Geliyor. Evet. Bu basic bir şey olsun diye düşündüm. Her şeyle kullanabilirsin. İkinci ürünümüz geliyor.
Wow. En sevdiğim renk.
Mavi mi?
Kesinlikle.
Selen sen beğendin mi? Güle güle kullan. Buradan ne çıkacak? Ay bir mavi daha geliyor. Ya bu çok
Wow.
Anne bunun sarısı bende var.
güzelmiş. Evet çok benzeyen. Tulum mu? Rüya sendeki elbise. Rüzgar burada pasta kesildi, hediyeler açıldı. Sen anneciğim futboldasın. Hep aklın gücün, fikrin futbolda. Bu şekillerle. Neyse klasik bir erkek çocuğusun sen.
Hemen koy içine. Kendin al.
Ve gelen yeni kombin.
Çok güzel.
Güzel bir kot şort. Bakalım.
Evet. Artık bahar geldiği için dünyayı simgeliyoruz.
Ve bahar geldiği için
Neydi bu kız?
Anne dünya değil.
Mars mıydı?
Cosmic Vibe.
Uzay mıydı kız?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmezsin sen ya?
Satürn o ya bence. Plüton da olabilir.
Satürn müydü?
Bilmiyorum. Kendi karar versin. Senin hangi gezegen olmasını istiyorsan üstünde o olsun o.
Şimdi bu hediye.
Ve Bilge'den birazcık da duygusallaşalım o zaman.
Evet, bir dakika. Onu da aç bence. Onu da aç hemen.
Onu da aç, sonra duygusal hediye.
Onu da aç.
Bir hediye daha geldi. Bakalım burada ne var? Ay en sevdiğim bölüm ya, hediye açmam. Ay Selen çok güzelmiş.
Evet.
Tam senin seveceğin tonlar bence bunlar. Beğendin mi? Koş o zaman babaanneye bir sarıl. Koş babaannene bir sarıl. Ben de sarılayım, belki bana da alır senin doğum gününde bak. Babaanne! Kromili bir hediye var. Bakalım bundan ne çıkacak. Selen heyecanla beklediğimiz hediyelerden birisi.
Evet.
Bakalım ne geliyor.
Benim
Ne oldu ya?
balon patladı.
Balon patladı. Korktuk burada. Bu ne? Rüzgar tablet dedi ama tablet olabilir mi sence?
Tablet değil.
Eski şey tabletlerindenmiş. Eski yazı tabletleri eski insanın.
Kromili ama.
Selen herkes heyecanlı. Durun durun kırılmasın. Bakalım ne çıkacak.
Ben ne olduğunu biliyorum.
Bakayım.
Aa!
Ya çok güzel. Güle güle kullan hepsini. Rüzgar sen beğendin mi? Çok benlik değil diyecek şimdi Rüzgar. Sen pasta mı yemek istiyorsun önce?
İyi.
Önce ben seni yesem peki.
Hayır.
Kom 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 kom.
Hayır, pasta yiyeceğim anne.
Hadi gel. Herkes hediye derdine, Rüzgar pasta derdine. Gel pastayı kestik, kesip yiyelim gel. Ama önce tuzlu bir şeyler sonra pasta, anlaştık mı?
Arkadaşlar Bilge'nin müthiş ve duygusal hediyesi.
Hayır, hayır, hayır.
Durun durun durun. Bilge'nin müthiş eğlenceli, içinde oyun içeren duygusal hediyesini şey yapacağız şimdi.
Evet.
Ben şöyle geçiyorum ve izliyorum arkadaşlar. Yahu Bilge kız ver.
Al.
Bir dakika, paketini görmek istiyorum. Canım arkadaşım yazıyor.
Kanka bantlı yaptım. Şunu. Bu ya senin yardımcın. Tamam mı?
<laughs> Şimdi aç bakalım.
Hey yardımcı, nasıl açabilirim?
Ya mektup gibi içinden alacaksın.
Kanka açarak. <laughs>
Hadi hızlı ol.
Kazı kazan. Al kanka. Dur, anahtarın nerede? Dur. Anahtar yok.
Şimdi önce bu kazı kazanı şey.
Bunu alıyorum. Al kanka.
Önce kazı kazanı yapıyorsun. Ondan sonra şuradaki Bilge'nin notunu okuyorsun.
Hangisini yapacağım? Canım arkadaşım yazıyor burada. Okunuyor.
Yap.
Kanka.
Hadi.
İstediğini yap.
Bakalım ne çıkıyor. Mutlu yıllar. Bir tane ben çıkartabilir miyim Selen? Dur.
Ben arabada keşke yapsam keşke. Birisi de bana böyle bir şey yapsa diye yalvarıyordum.
Dur. Bir dakika tutsana. Ben de bir tane yapmak istiyorum.
Tamam.
Selen bana da ver. Dur bir dakika.
İş. Heh.
Şimdi ben bir tane seçeceğim. Ben bunu seçiyorum.
Oh çok.
Bakalım ne çıktı. İyi ki varsın yazıyor. Şimdi Selen'cim aç bakalım hemen. Hayır hayır onu değil kanka, diğerlerini de hepsini <laughs> aç.
Kanka hepsini yapıyorsun.
Hadi hızlı ol, hızlı hızlı hızlı. Hepsini bir anda aç.
Ya ben de yapmak istiyorum. Eğlenceli mi kanka?
Seni çok seviyorum.
Kanka hepsini yapıyorsun. Ne yapacağım?
Tırnağıyla yapacak.
Ben mi?
Hadi hızlı olun. Bundan ne çıkacağını merak ediyorum.
Ne bu? Ben de hatırlamıyorum yazdığımı. Ne?
İyi ki doğdun yazıyor.
İyi ki doğdun yazıyor. Böyle hepsini.
Şimdi son iki tane kaldı. Son iki.
Selen yap. Ne sürpriz?
Sürpriz.
Gel, gel, gel. Sürpriz de öpücük var.
Son bir tane kaldı. Bunu da aç.
Bunda canım arkadaşım yazıyor, dışarıdan okunuyor. <laughs> Evet. Onu yapsam yapamadım. Şunu da açayım.
Şimdi artık öbür...
Şunda bir şey yok. Onda bir şey yok kanka. Onu yanlış.
Şimdi
Yardımcım var benim. Rüya sende.
<clears throat> Şimdi burada Selen...
Yaka kartı. Dur kanka dur. Bu böyle açılmıyor. Ha.
Şimdi burada bir tane mektup var.
Bu özel, bu özel kanka. Al bilirsin biraz.
Dur.
Ak mı?
Hadi aç şunu.
Al bakalım. Oku.
Arkadaşlar sizlere de gösteriyorum. İçini aç şimdi Selen'cim. Aç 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 aç. Bakalım. Bir arkadaşlar böyle gösteriyorum. Selen'le ilgili neydi bu?
Akrostiş. Evet.
Akrostiş yapmış böyle Bilge.
Bak kraliçe tacı bile yaptım kız sana.
Bence çok güzel olmuş.
Ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Ne oynuyoruz?
Uçağa biniyoruz. Ben de anneyim.
Siz uçakta mısınız?
Telefonla konuşuyorum.
Siz üçünüz çocuk musunuz?
Biz Güney Kore'de, biz Paris'e gidiyoruz.
Ben Güney Kore'deyim, onlar...
O Güney Kore'ye gidiyor. Biz üçümüz Paris'e gidiyoruz. Oradan sonra da Güney Kore'ye gidiyoruz.
Allah'ım, dünyanın bir ucundan bir ucunu. Biz buradayız.
Ben
Paris burada, Güney Kore burada.
yabancı dil öğretmeniyim. Bu Yüzden tayinim Paris'e. Ben emekliyim.
Emekli misin? Yaşlandın mı sen teyze, yaşlı?
43 yaşın. 45.
Sen kaç yaşındasın?
16. Biz ikimiz ikiziz. 16 yaşında. Bu da bebek.
Maşallah ne kadar benziyorsunuz.
Aylık. Bu da ben 22 yaşındayım.
Sen bebek misin? Ay bicik kubicik kubicik bebişim benim.
Bu da 22.
O da 22 yaşında orta. Ben neyim peki burada?
Anneanne ol.
Anneanne mi?
Babaanne ol.
Babaanne mi? Yaşlı mıyım ben? Bana yaşlı dediler. Bana.
Ben 45 yaşındayım. Ne olacaksın sen?
Hayır, ben anneannem falan olmam. Ben düşünüyorum kendime göre.
75. Hala ol. Bir şey söyleyeyim, buldum.
Hala.
Sen kaptan ol. Uçağın kaptanı.
Ben pilot olacağım.
Pilot.
Çok mantıklı.
Hostes. Hadi.
Pilotum ben.
Ama yere oturmamız gerekiyor.
Burası mı? Yere oturamam, eteğim var. O zaman başlıyorum. Hazır mısınız? Değerli, değerli Kamil değil de değerli uçağımızın yolcuları.
Ben Güney Kore'deyim.
Öncelikle hep bir şey. Bir dakika, bir dakika, bir şey var. Pilotlar nasıl konuşuyor? Böyle biraz kısık bir sesle. Sessiz olun ve beni dinleyin. Hoş geldiniz değerli uçak severler.
Ay duyamıyoruz bari.
Ne yapıyor? Ama onlar öyle yapıyorlar. Böyle biraz kısık ve böyle biraz sanki tuvaletleri <laughs> gelmiş de yapamamışlar gibi.
Evet, ben Güney Kore'deyim.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Benim uçaklarla ilgili en böyle pilotlarla ilgili en şey yaptığım şey ne biliyor musunuz? Anlatıyorum hemen size. Böyle uçağın kaç bin yani kaç fit yükseklikte olduğunu bize bildiriyorlar. Şu an şu fit yükseklikteyiz. Tamam, kimsenin buna itirazı olamaz. Zaten bildiğimiz bir konu değil. Tamam, Doğu Demirkol'un bir esprisi vardı bununla ilgili. Zaten bilmiyoruz. İn çık kafanı.
Hanımefendi, uçak kendi uçuyor.
Ay benim gidip hemen uçağı uçurmam lazım. Ya ne oluyor burada? Rüzgar hayırdır, bilek güreşi mi?
2, 3.
Hadi Rüzgar sendeyiz. Kızlar tezahürat yapın Rüzgar. Rüzgar.
Levent, Levent.
Hadi Rüzgar, hadi sana güveniyoruz. <laughs> Ama bu adil değildi. Ama yine de yendik. Değil mi? Levent'i yendik. <laughs> Artık patlatmalar, balonları patlatma başladı.
İmzaladım.
Rüya ne yapıyorsun?
Ne?
Balon patlatıyorlar, ne düşünüyorsun?
Duymuyorum.
En çok balonu patlatan yarışması mı yapsaydık acaba? Bilge sen patlattın mı hiç? Ay burası çok sesli. Korku. Ay.
Ağzınızı kapatın.
1, 2, 3 patlat. Ben de mi patlatsam bir tane, dur. Şunlardan alacağız. Ben de patlatacağım İpek, hazır mısın?
Patlat. Ağzınızı kapatın.
Cengiz.
Ay korkuyorum ben. Ay ben patlatamayacağım, çok ses çıkıyor. Bilge sen! Sen de Bilge bu iş.
Bunu mu almak istiyorsun?
Ha, onu çıkartalım, onu seneye de kullanırız. 19'da kullanırız. <laughs> 19 yapıyor. Sesten nefret eden Rüya ve Rüzgar giderek uzaklaşıyorlardı. Yağmur başladı. Şu an piknik alanındayız. Biz deli dehşete. Rüya, Rüzgar neredesin? Rüzgar, Rüzgar yağmur yağıyor. Hissediyor musun yağmuru? Annem normal yağmıyor. Arabaya koşmamız lazım. Hazırlan. Rüya nerede? Nerede Rüyalar? Koş. Koş çağır. Rüya. Kızlar yok. Yağmur yağıyor ve gelmediler ya. İnanamıyorum gerçekten. Sanki biraz azaldı mı? Ay yok yok, yağıyor hala. Kızlar yağmur yağıyor. Siz neredesiniz?
Biz burada yağmurda ıslanmadayız.
Neredesiniz? Siz yağmur doğasına mı çıktınız? Ne yaptınız?
Ya çok hadi gelin yağmur dansı.
Hadi araba. Ya yağıyor zaten, doğasına gerek yok şu anda. Piknikte doğum günü. Selen doğum gününde yağmura yakalanmam peki. Neyse.
Ya.
Ay tişörtüne batmış bir şey olmaz. Bak Allah aşkına yağmur dualarına bak, gel gel. Yağmur duanızı yapın, yağmur dansınızı.
Bilge'nin dansı şu anda.
Yap dansını.
Yağmur.
<laughs> Sen de yap. Yağmur dansı. Çıp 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 çıp. Bir şey söyleyeyim. Biz ilk insanlar mıyız? Kabile miyiz? Niye yağmur dansı yapıyoruz? Bizim ekinimiz mi var yani? <laughs>
Evet.
Burası gerçekten
Ama bizim ya ekinimiz var bizim terasımızda domates.
süper. Parti yavaş yavaş biter. Vedalaşma zamanı. Rüzgar, arkadaş mı buldun kendine?
Hayır, sinirlendiğim için koşuyorum.
Poyraz da peşinden koşuyor. Rüzgar ve Poyraz mükemmel bir ikili oldunuz bence. Yağmur da başladı. Gerçi şu an dindi ama olsun. Rüyayı da çağıralım. Hadi yavaş yavaş artık eve gitme zamanı. Kızlar artık ayrılık vakti. Hadi gidiyoruz yavaş yavaş. Rüya bu şekilde sallanarak yalnız. <laughs> Ben şey yapamıyorum, devam edemiyorum. Haydi eve.
Hayır.
Hop, durdurdum. Hadi Bilgeciğim vedalaşalım. Selenlerle doğum günü kızıyla da vedalaşalım.
Hadi inin. Hadi inin.
Artık gidelim eve.
Selen.
Seleniko, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğmuşsun, iyi ki varsın. Seni çok seviyoruz. Bu arada bir şey söyleyeceğim sana. Takipçiler de artık seni tanıyorlar, Bilge'yi tanıyorlar. Rüya'nın en yakın arkadaşları diye böyle yazıyorlar, Rüya, Bilge, Selen diye. Sen bir şeyler söylemek ister misin?
Abone doğum günüme geldiğiniz için teşekkür ederim. Çok güzel bir gün.
Ya rica ederiz. İyi ki doğdun. Biz asıl böyle güzel bir organizasyon için sana ve ailene teşekkür ederiz. Ela da burada. Bilge ile de vedalaşalım, gidiyoruz. Bilgeciğim bir sonraki doğum gününde buluşmak üzere. Bugünlük bizden bu kadar. Rüyacığım videoyu sen bitirmek ister misin?
Aa, bir dakika. Evet arkadaşlar.
Sallanılarak bitirilen bir video.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.